Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Kötü haberi verelim. AK Parti vazgeçti arkadaşlar. Evet, ek zamdan vazgeçti. Maalesef ama maalesef sadece %42 enflasyon farkı verilecek işçiye, memura ve emekliye arkadaşlar ve öğretmenleri de sayabiliriz bunun içinde. Ek zam yok arkadaşlar. Çalışma Bakanı açıklaması bu yönde. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin konuk olduğu programda sunucunun ek zam sorusuna aynen şu ifadeleri kullandı. Ocak'ta %30 zam, Temmuz'da %42 zam aldılar. Ayrıca asgari ücret artışına kaynaklı vergiden yararları oldu. Yani ek zam yalan oldu arkadaşlar. Hani ek zam şu kadar ek zam da vereceğiz gibi bir şey açıklamadı, söylemedi. Sanki Ocak'ta %30 zam, Temmuz'da %42 zam ekstra bir zammış gibi bakan açıklamış. Halbuki enflasyon karşısında eriyen maaşların enflasyon farkı bu. Yani normalde ekstra maaş zammı sıfır arkadaşlar. Ha, TÜİK'in açıkladığı rakamlar da ENAG'ın açıkladığı rakamların bir kat aşağısı olduğuna göre işçisi, memuru, emeklisi hakikaten son bir yılda neredeyse hiç zam almadı gibi görünüyor. Bu rakamlarla böyle olacaksa eğer. Kötü haberi verelim. Bu arada ücret zammımız %5 şeklinde artı 2,5'da ek zam vardı. Gerisi zam değil, enflasyon farkı arkadaşlar. Az önce de videonun başında ondan bahsettim. Yani işçiye, memura doğru düzgün maaş zammı gelmemiş görünüyor. Sadece enflasyon farkı oldu. Yani son 6 ayda %42 civarı enflasyon farkı olduğu için bu da direkt maaşa zam olarak yansıyacak ama ekstradan bir maaş zammı gelmedi arkadaşlar. Eğer son dakika bir değişiklik olmazsa durum bu şekilde. Kötü haberi verelim. İşçiye, emekliye, memura ek zam sorusuna bakan Ocak'ta %30 zam, Temmuz'da %42 zam aldılar. Ayrıca asgari ücret artışına kaynaklı vergiden yararları oldu. Yani dedi, yani ek zam yok açıklaması yaptı arkadaşlar. Durum bu şekilde. Halbuki AK Parti bir 10 gün önce yine aynı bakan, yine aynı Vedat Bilgin çalışanlarımıza enflasyonun üstünde maaş artış yapacağız diye açıklama yapmıştı. Biz de bunu size müjde olarak duyurmuştuk. Şimdi bakan nasıl çark etti? Arkadaş bir haftada bir devlet adamlarının çark etmemesi lazım ya da bir söz vermişse tutması lazım diye düşünüyorum. Ne dersiniz arkadaşlar? Durum bu şekilde arkadaşlar. Ek zam yok görünüyor. Eğer Çalışma Bakanı yine son dakikada başka bir açıklama yapmazsa arkadaşlar. Yani %42 zam kesinleşti. Az önce Sağlık Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Hazine Maliye Bakanlıklarının kamu işçisi arkadaşlara %42 yeni yevmiyeli zamlı yevmiye videolar yapmıştık. Onlar şu an geçerli oldu arkadaşlar. Eğer ek zam gelmezse açıklaması, bakan açıklaması bu yönde. Diğer kurumların da peyderpey bugün içerisinde ve yarın içerisinde zamlı maaşlarınızı videolaştıracağız arkadaşlar. Takipte kalın.